Göztepe Yalı Derneğimizin organize ettiği Göztepe'mizin seksen sekizinci kuruluş yıl dönümünü ve birlik beraberlik kutlama yemeğimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Sayın Kulüp Başkanımız Hüseyin Altınbaş'ı konuşmaları yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Çok değerli Göztepe'liler, seksen sekizinci kuruluş yıl dönümümüze hepiniz hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, inanıyorum ki seksen sekiz yıl önce Göztepe'nin temelini atanlar seksen sekiz yıl sonra benimle aynı duyguyu paylaşmışlardır. seksen sekiz yıl sonra yeni başarılara imza atabilmek için sağlam bir ekip oluşturup güzel bir taraftarlarımızla güzel günler yaşamak için buradayız. seksen sekiz yıl önce iyisiyle kötüsüyle, başarısıyla başarısızla ölmeden dimdik ayakta duran Göztepe inşallah iki yüz yılıncı yılında da bugünleri anacaktır. Biz seksen sekizinci yıl dönümümüzde şöyle bir atasözüyle şey yapıyoruz. Her darbe öldürmedik sürece güçlendirir felsefesiyle yola çıktık. Biz ölmedik. İnşallah kuvvetlenerek yolumuza devam edeceğiz. Biz gelecek yıldaki başarılarımızı benimle aynı duyguyu paylaşacak teknik hocamız Erhan Altın, futbol direktörümüz, hepsi aynı benimle duyguları paylaşıp aynı inançla yola çıkan arkadaşlar olduk. Taraftarlarımızın gücünü kendi gücümüz olarak kabul ediyoruz.
Bugün bu yemeği organize eden başta katkılarıyla belediye başkanımız, ondan sonra derneğimizin yöneticileri, ben isimleri fazla aklımda tutamıyorum, kusura bakmayın, bir de çok heyecanlıyım. <laughs>